Merhabalar, Medyascope özel yayınından herkese iyi günler. Bugün Profesör Doktor Mustafa Aydın'la Doğu Akdeniz'deki krizi konuşacağız. Bu kriz tabii sadece Türkiye-Yunanistan arasında değil, aslında çok taraflı bir kriz ama son zamanda Türkiye-Yunanistan'ın arasında askeri bir çatışma ya da karşılaşma olması tehlikesiyle de biraz gündeme gelmiş bir kriz. Aynı zamanda Türk-Yunan Forumu'nun da kendisi bir üyesi hocam. Onun açıklaması, son zamanda yaptığı bir açıklama oldu forumun. Bu krizle ilgili bir itidal çağrısıydı aslında. Biraz onu da konuşmak istiyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi en son krizle ilgili bildiğimiz Oruç Reis Antalya limanına geri çekildi. Daha sonra Mitsotakis'in bir açıklaması oldu. Dedi ki Türkiye ile masaya oturmaya hazırız dedi. Bu istikşafi görüşmelerin yapılması için. Aslında böyle bir yumuşama gibi bir durum oldu ama Türkiye'de işte Oruç Reis'in limana dönüşü için işte rutin bakımlar dendi vesaire. Taviz görüntüsü verilmesi de istenmiyor belli ki hükümet tarafından. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Son durumda o çatışma riski artık yok diyebilir miyiz ya da çok çok azaldı diyebilir miyiz?
Aslında bence niyet anlamında bakarsak, hani İngilizce'de intentional diyorlar ya, niyet, kasıt, iki ülkenin de çatışma kastı hiç olmadı. Yani en gergin söylemlerin olduğu, en retoriğin sertleştiği dönemlerde bile bence iki ülke çatışmayı düşünmüyordu. Ama elbette ki iki tarafta da bir çatışma riski olduğunun farkında olma durumu vardı. Çünkü bir kaza her an olabilir böyle ortamlarda. Taraflar istemese bile tırmanma gerçekleşebilir ve beklenmedik bir kaza, bir çatışma ardından savaşa yol açabilir. Nitekim Türk-Yunan ilişkilerinin tarihinde de çeşitli dönemlerde bu olmuştur. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle bu kaza riskinde de bir azalma var. Çünkü Oruç Reis'in limana geri dönmüş olması taraflara bir fırsat veriyor. Bu tabii ilk fırsat değil. Aslında Oruç Reis'in ilk geri dönüşü limana da değil. Biliyorsunuz daha önce Almanya'nın arabuluculuğuyla Türkiye Oruç Reis'i geri çekmişti belli bir süre için. Ve biz iki ülkenin birlikte görüşmelerin başlamasını açıklayacaklarını bekliyor idik. Fakat o gün Yunanistan'la Mısır arasındaki anlaşma haberi geldi. O gelince tabii bütün planlar bozuldu ve Oruç Reis tekrar bölgeye gitti. Şimdi tabii Türkiye tarafı Rutin bakım için geri geldi diyor ama önemli değil. Ne olarak açıklandığının hiç önemi yok. Sonuçta bu bir jest, bölgeyi boşaltma jesti. Bunun bir karşılığı olması gerekiyor. Yani Türkiye şimdi bir adım attığına göre Yunanistan'ın da buna benzer bir adım atması gerekiyor. Mitsotakis'in bugün farklı yerlerde konuşmaları vardı. Çeşitli şeyler söylüyor ama sertliğini de çok düşürmüyor. Yani Türkiye ile her zaman görüşmeye hazırız diyor ki bunu aslında krizin en başından beri söylüyor. Ama hemen ardından işte ama gerekirse de her an çatışmaya da hazırız diye bir sert mesaj veriyor. Bunun için çalışma yapıyoruz diyor. Biraz da Türkiye'de de benzer bir durum var farkındaysan. Türkiye'de aslında krizin en başından beri biz görüşmek istiyoruz, ikili görüşme istiyoruz diyor. Ama sürekli olarak da aynı zamanda retoriği yüksek tutuyor. Burada iki ülkenin iç politikalarının önemli bir etkisi var ve politika yapım tarzının, iki ülkedeki yapım tarzlarının çok etkisi var. Hem Yunanistan'da hem Türkiye'de birbirlerine karşı olan siyasette daha da özellikli olmak üzere milliyetçilik, milli söylem, milliyetçi söylem, ulusal söylem çok etkindir. Eskiden beri böyle olmuştur. Şimdi biraz daha böyle özellikle iki ülke iç siyaseti açısından biliyorsunuz Türkiye'de zaten mevcut iktidar bloğu ciddi miktarda milliyetçi söylemler üzerinden retorik üretiyor son 1-2 yıldır. Türkiye'nin özellikle uluslararası operasyonları üzerinden kamuoyu desteğini sürdürmeye hedefleyen bir çaba da olduğu ortada. En azından bunun anlatımı böyle. Yunanistan'da ise zaten Türkiye söz konusu olduğunda hassas bir durum var. Vatandaşların o konuda hemen ilgisi artıyor. Mitsotakis iktidara geldiğinde aslında bir önceki hükümetin Makedonya konusundaki yaptığı anlaşmanın üzerine geldi ve daha muhalefetteyken kendisinden beklenmeyen bir şekilde bu anlaşmaya karşı çıkarak geldi. Dolayısıyla milliyetçi destek ve oyları da arkasında görerek geldi. Şimdi oradan bir türlü uzaklaşamadı benim gördüğüm kadarıyla. Yani Yunan iç politikasında o milliyetçilerle veya milliyetçi söylemle veya daha radikal unsurlarla başladığı iktidar biraz onun manevra alanını kısıtlıyor gibi gözüküyor. Halbuki Yunan iç politikasına baktığınızda Mitsotakis'in tamamen daha farklı, Türkiye ile özellikle ilişkileri geliştirme konusunda daha ılımlı olacağı gibi bir beklenti de söz konusuydu. Uluslararası alanda da vardı. Hatta Türkiye'de karar vericilerde de böyle bir beklenti vardı. Ama maalesef hemen bir krizli ortam çıktı ve o bir türlü fırsat tanımadı. İnşallah şimdi bu yeni ortaya çıkmış olan fırsat, geminin geri çekilmesiyle birlikte buna alan açar diye bekliyoruz, umut ediyoruz.
Peki şimdi diyorsunuz ki bu işte Oruç Reis geri çekildi, sebebi ne olursa olsun. Şimdi Yunanistan'dan bir jest zamanı belki de. Bu jest ne olmalı? Mesela bu adaların silahlandırılması meselesi sanırım Türkiye'nin çok dikkatini çeken bir konu. Bu olabilir mi? O konuda ne düşünüyorsun?
Yok, bu olmaz. İki nedenle, yani bir tanesi çok büyük bir yani karşılıklı jestler ancak birbirlerinin muadili olabilirler. İkincisi de Türkiye'nin aslında bu konuyu gündeme getirmesi diğer sorunlardan dolayı. Yani adaların silahlandırılması sorunu Türkiye'nin 60'ların sonu 70'lerden beri sürekli dile getirdiği bir konudur. Ama uzun süredir bu kadar gündeme getirilmiş bir konu değildi Türkiye açısından. O konuda belli bir sessizlik hakimdi. Şu anda yeniden gündeme gelmesinin esas nedeni ilişkilerin başka sorunlar, başka nedenlerle gerilmiş olması. O nedenle benim birinci beklentim bu adaların silahsızlandırılması konusunun görüşülmesi değil. Buradaki benim hani karşılık olarak beklentim Yunanistan'ın masaya oturması. Çünkü Türkiye bütün bu işin tabii resmen böyle açıklanmış bir strateji yok ama benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin stratejisi krizin başından beri biraz yükselterek gerilimi, sert pozisyonunu koruyarak ve özellikle de açıkladığı kıta sahanlığını maksimalist bir sınırı çizerek Yunanistan'ı görüşmeye ve masaya zorlamaktı. Şu anda tabii bu aslında bütün ülkelerin de istediği bir şey bir noktada. Tabii Yunanistan normal şartlar altında Türkiye ile ikili görüşmeyi istemiyor. Özellikle kriz dönemlerinde istemiyor. Yani Türkiye ile Yunanistan arasında 63 defa benim bildiğim kadarıyla bu istikşafi görüşmeler gerçekleştirildi ve onun dışında başka görüşmeler de var. Dolayısıyla ikili görüşmeler elbette yapılıyor ama onlar normal zamanlarda yapılıyor. Özellikle gerginlik olduğu zaman ve kriz dönemlerinde Yunanistan ikili görüşme istemiyor. Çünkü Türkiye ile Yunanistan arasındaki güç paritesi farkından dolayı masada zayıf kalacağını düşünüyor ikili durumda. Dolayısıyla onlar hep yanlarına işte Avrupa Birliği olsun, başka aracı bir ülke olsun, Amerika olsun vesaireyi bir talep içerisinde veya beklenti içinde oluyorlar. Bu sefer Almanya'nın arabuluculuğu var. Dolayısıyla böyle bir ortamda en azından şimdilik benim beklentim, en azından değil mi, en fazla olabilecek şey de şu anda o, aslında en az olması gereken de o. Gerilimi düşürmek için bir konu, anlaşmaları gerekiyor tarafların. Bir araya gelip mevcut gerilimi düşürmek üzerine anlaştık. Yani her iki ülkede kendi görüşlerinden ödün vermeden Görüşlerimiz henüz değişmemiştir ama mevcut gerilimi görüşmeler için durduruyoruz, azaltıyoruz, düşürüyoruz demeleri gerekiyor. En azından bunu yapmaları gerekiyor ve bence bu aşamada en çok da ancak bunu yapabilirler. Eğer bu olursa ondan sonra diplomasiye fırsat açılmış olacak.
Tam da onu söyleyecektim. Yani en azından bunu yapmadılar ama daha da fazla da bir şey yapılamayacak gibi duruyor. Şundan ötürü sanki.
Tabii.
Şimdi yıllardır Ege Denizi sorunlarından bahsederiz. Bu Ege Denizi sorununun özelliği en azından iki taraflı olması. Ama şimdi Doğu Akdeniz'de çok daha fazla taraf var. Yani Türkiye ile Yunanistan velev ki hani o bile büyük bir şey ama beklenti ama işte kendi münhasır ekonomik bölge sınırları konusunda anlaşsalar dahi üçüncü ülkelerle aralarındaki anlaşmalar da devreye girdiği için ve Kıbrıs meselesi gibi böyle kronik bir mesele olduğu için sanırım bu konuda ilerleme beklemek çok zor gibi duruyor. Bilmiyorum siz nasıl, yani önümüzde kaç yıl daha bu konuyu konuşacağız?
Çok konuşacağız ama şöyle, <laughs> yani daha çok konuşuruz. Fakat şöyle bir durum var. Burada diğer ülkeler arasında, yani Türkiye ile diğer ülkeler arasında ya da onların birbirleri arasında bu düzeyde bir gerginlik yok. Yani buradaki esas mesele gerginlik, yani işin silahlı boyuta ulaşma ihtimali bir tek şu anda en azından bir tek Türkiye ile Yunanistan arasında var. Türkiye ile gerekiyorsa İsrail'in anlaşması çok zor değil. Türkiye ile Kıbrıs, tırnak içinde söyleyeyim, Kıbrıs Cumhuriyeti anlaşamazlar. Çünkü orada kimin neyi kontrol ettiği konusunda anlaşma çok zor ve Kıbrıs sorununa dayanıyor, kalıyor. Ama Yunanistan'ın resimden çıktığı bir ortamda Kıbrıs'ın da Rum tarafının da Türkiye karşısında daha gerginlik artırıcı bir pozisyonda olma ihtimali yok. Dolayısıyla orada sınır belirlemeden de ama tansiyonu yükseltmeden de iş devam edebilir. Kıbrıs sorununun çözümünü bekleyebilir orada mesela. Türkiye ile Mısır arasında da herhangi bir sorun yok aslına bakarsan. Ve isterlerse bir araya geldiklerinde çok rahatlıkla belirleyebilirler. Birbiriyle çatışan bir iddiaları yok. Orta hat üzerinden rahatlıkla anlaşabilirler. Buradaki esas sorun Yunanistan'ın ve aslında karşısında Kıbrıs'ın kendilerinin sahip olduğunu iddia ettikleri bölgeleri çok genişleterek birbirleriyle temas kurmaya çalışmaları. Özellikle de Yunanistan'ın adaları kullanarak çok geniş bir alana hak iddia ederek Kıbrıs Cumhuriyeti'nin alanına temas kurmak istiyor. Aradan Türkiye'yi çıkartmak istiyor. Bütün mesele bu. Bu konuda Türkiye ile Yunanistan arası anlaşırsa zaten bu temas anlayışı imkansız hale geleceğinden sorun, gerginlik noktası olan mesele tamamen ortadan kalkmış olur. Ama tabii bu aynı zamanda Doğu Akdeniz'deki tüm deniz güvenlik sahalarının, deniz sahalarının paylaşıldığı anlamına, enerji paylaşımı meselesinin bittiği anlamına gelmez. Fakat askeri gerginliği tamamen ortadan kaldıracak bir şeydir. Ama bu da bence öyle çok kısa sürede olabilecek bir şey değil. Yani bunun da olabilmesi için Türkiye ile Yunanistan'ın uzun süre görüşmesi gerekir diye tahmin ediyorum. Bir örnek vermek gerekirse mesela galiba Norveç'le ve Finlandiya'yla Norveç'le Rusya 40 yıl civarında görüşmüşler.
Evet.
Fransa ile İngiltere 10-12 yıl kadar görüşmüşler. Yani dolayısıyla o kadar hızlı olabilecek bir anlaşma ben beklemem.
Evet, zaten o dediğiniz örneklerde de iş sonunda ya Uluslararası Adalet Divanı'na ya da tahkime gidiyor. Hani kendi aralarında da yani bunu anlaşıyorlar ilk önce, sonra işte evet.
Tabii tabii.
Peki bir de şey meselesi var. Şimdi Türkiye benim gördüğüm kadarıyla bir de işin şöyle bir boyutu var. Türkiye'de dış politikayı kim yapıyorsa, işte Dışişleri Bakanlığı ya da işte sarayda işte nasıl yapılıyorsa orayla ilgili bir mesele de var. Çünkü şunu görüyorum. Mesela Mavi Vatan doktrini neredeyse hani resmileşmiş diyebiliriz artık, değil mi? Yani Cumhurbaşkanı bunun yani o belgesini işte imzaladığı askerlerden aldığına göre herhalde resmileşmiş olduğunu söyleyebiliriz bir oranda. Ama Türkiye'nin
Yani Türkiye resmi bir doktrin olarak açıklanmadı ama siyasi konuşmalarda yer aldı.
Evet.
Dolayısıyla en üst düzeyde konuşulduğu için bunun en azından doktrinin bir parçası olduğu söylenebilir tabii.
Evet. Onu söyleyeceğim. Evet, yani Türkiye Mavi Vatan alanlarının tamamı benim münhasır ekonomik bölgemdir gibi tek taraflı bir şeyde duyuru yapmadı aslında ama böyle bir ilanda bulunmadı ama sonuçta çok konuşuluyor Türkiye'nin iddiası şeklinde. Türkiye sizce olası bir Yunanistan'la masaya oturma durumunda Mavi Vatan'dan, yani gördüğümüz o haritalardan, genel haritalardan bir iki çeşit var gerçi ama oradan geri adım atması gerekliliğine hazır mı sizce?
Yani bir kere tabii şimdi mavi vatan kavramı ve konsepti ile gördüğümüz haritaların aynı şey olduğunu düşünmememiz gerekiyor. Yani bu şuna benziyor. Türkiye'de mesela sürekli olarak Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki hak iddiaları diye bir harita dolaşıyor Türkiye'de. O harita aslında pek çok kişinin bildiği gibi Sevil haritası denilen bir harita.
Evet.
Sevil Üniversitesi'ndeki bir akademisyenin bir projesinde yaptığı bir harita. Ve Türkiye'de bunun Avrupa Birliği tarafından da kabul edilmiş Yunan iddiaları olduğuna dair bir mitoloji, mit gelişti. Çünkü bu araştırmayı yapan kişi yazdığı raporda altında yazıyor. Yani bu herhangi bir ülkenin resmi talebi değildir, herhangi iddiası değildir. Bu bizim işte bilmem neye göre çizdiğimiz şeydir. Dolayısıyla ülkelerin hak ve şeyleri, talepleri, iddiaları bundan aridir. Bu harita başka bir şeydir. Akademik ben yaptım. Sonra bu tartışmalar ortaya çıkınca bunu yapan kişi bir kere daha açıklama yaptı resmi <laughs> olarak ve bir yazı yazdı. Yani bunun Yunanistan'la Avrupa Birliği'yle hele hiç alakası yok, bunu ben yaptım falan. Neyse ama Türkiye'de bu işte böyle bir harita diye dolaşıyor herkesin elinde ve işte o iddialar da buradan başlıyor. Şimdi aynı şey Mavi Vatan için de geçerli. Sonuçta Mavi Vatan diye milletin elinde dolaşan haritaların bir kısmı askeri kişilikler olabilirler ama şimdi çoğu emekli olmuş, donanmadan emekli olmuş amiraller tarafından çizilmiş planlar, arzular, her neyse. Fakat kavram olarak Mavi Vatan başka bir şey. Aslında kavram olarak Mavi Vatan Türkiye Devleti'nin bir topraksal ana vatanı vardır. Bir de bu topraksal ana vatanın ötesinde deniz üzerinde bir takım hakları vardır ki bütün ülkelerin böyledir. Türkiye bu deniz üzerindeki haklarında en az kara hakları, kara üzerindeki hakları kadar korumalıdır diyen bir doktrin. Dolayısıyla mesela bunu bu düzeyde sürdürecekse Türkiye, burada hiçbir sorun yok zaten. Ve olması gereken de bu zaten, hiçbir ülkede başka bir şey söyleyemez. Buradaki sorun o mavi vatanın sınırları nereden geçiyor? Şimdi bu bizim karasal sınırların 1900 diyelim 25'te nereden geçtiğini tam bilmememiz gibi bir şey. Çünkü 23'te devlet kuruldu ama biliyorsunuz Güneydoğu sınırları, Suriye ve Irak sınırı tam belirlenmemişti. Irak sınırı Birleşmiş Milletler o zamanki Milletler Cemiyeti çerçevesinde Türkiye ile İngiltere arasındaki görüşmelere kalmıştı. Musul sorunu nedeniyle 26'da belirlendi. İşte Suriye sınırı sonuçta Hatay'ın Türkiye'ye katılmasına kadar devam eden bir süreç izledi. Şimdi benzer bir durum, mesela Mavi Vatan'ın Karadeniz'deki sınırlarını biliyoruz. Çünkü oradaki diğer ülkelerle bu anlaşmalar imzalandı.
Yapıldı, evet.
Yapıldı ve sanmayalım ama yalnız mesela yani Rusya'yla daha erken bir tarihte yapıldı ama mesela Bulgaristan'la ve Romanya'yla çok daha yakın tarihlerde yapıldı. Birisi en son galiba 2005 gibi diye hatırlıyorum. Yani hani çok da böyle 50 yıldır orada toprak deniz sahalarımız belli gibi düşünmeyelim. Ege'de tabii bir Türkiye ile Yunanistan arasında bir moratorium var. Bir de Bern protokolü imzalanmıştı iki ülke arasında ve iki ülke kendi aralarındaki sorunlar çözülmedikçe Ege'de tek taraflı adım atmama konusunda birbirlerine garanti verdiler. Ve orada çok çetrefilli bir problem var. Bir tane değil tabii. Sorunlar çok iç içe geçmiş. Ve orada sınır belirlemek çok kolay gözükmüyor. Hala da gözükmüyor. Yani bütün Türk-Yunan ilişki sorunları bir arada çözüldüğünde belki çözülecek bir şey.
Akdeniz'de de Mavi Vatan'ın büyük ölçüde ben aşağı yukarı belli olduğunu düşünüyorum. Bu şu anda biraz bence maksimalist olarak ilan edilen sınırlar çerçevesinde olmayacak. Oradan azalacak. Bunun kuşku yok. Bunu aslında Türkiye'deki karar vericiler de net bir şekilde biliyorlar. Çünkü sonuçta bir müzakereye girerek bu yapılacak. Müzakereye girdiğinizde maksimalist pozisyonundan bir takım ödünler vereceksiniz. Başka türlü çözülmez. Bunu Yunanistan da yapacak. Biraz da o yüzden bu müzakereden onlar da kaçıyorlar. Ama Türkiye vatandaşlar olarak buna hazır mı dersen aslında burada iki şey söylemek lazım. Hazır olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü sormadık. Ama Türkiye'deki şu anda sanki yükselen bir milliyetçi hava var ve bu hava buna engel olur gibi bir beklenti var açıkçası. Kamuoyuna bu sorulmamış olmasına rağmen. Fakat kamuoyuna şu soruldu. 2 hafta kadar önce krizin en yüksek olduğu dönemlerde aynı anket Yunanistan'da da yapıldı. Sorulan soru hani Yunanistan, Türkiye, Türk-Yunan ilişkilerindeki sorunların çözümü nasıl olmalıdır sorusuydu. Ne yöntemle daha doğrusu, nasıl değil de ne yöntemle? Hem Türkiye'de hem Yunanistan'da çoğunluk olarak halk barışçıl yöntemlerle çözülmesini istiyor. Şimdi bunu isteyen halk o zaman yani mantıklı olan herhalde görüşmeye de hazırdır, görüşmeyi de kabul eder diye düşünmek gerekiyor. Bu görüşmeyi de herhalde hiç ödün vermeden masadan kalkılacak, oturduğumuzdaki bütün iddialarımızı alacağız diye kimse düşünmüyordur diye varsayıyorum. Tabii ben biraz fazla rasyonel bakıyor olabilirim meseleye. Dediğim gibi bunun biraz halka sorulması da lazım. Belki önümüzdeki dönemde biz bunu böyle bir şey yaparız, sorarız ve hani daha net akademik bir cevap verebiliriz.
Evet, bu tabii çok fazla rasyonel bakıyorum dediniz ya, tabii iç politika ile dış politika belki hiç olmadığı kadar iç içe geçtiği için onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Bir de siz biraz önce yaptığınız anket şeyinde Türkiye'de Metropol'ün yaptığı anketi kastettiniz galiba.
Evet, evet, evet.
Bunu da belirtmiş olalım. Peki hocam bir de son olarak şu başta da söyledim. Türk-Yunan Forumu'nun sizin de üyesi olduğunuz bu forumun yaptığı bir çağrı vardı aslında. Biraz onu da konuşmak istiyorum.
Evet.
Taraflara itidal çağrısı yapıyorsunuz ve şunu altını çiziyorsunuz o metinde. Bu forum Türk-Yunan ilişkilerinin belki de en büyük krizlerinden biri geçtiğimiz zamanlarda, Kardak krizi zamanında aşağı yukarı kuruldu. Dolayısıyla bu zor zamanlar nedir biz biliriz. Lütfen <laughs> Gibi böyle bir şey var metinde.
<chuckles>
Ne dersiniz? Buyurun.
Evet. Yani halka böyle bir şey söylemek istemedik tabii ama şöyle tabii, yani forumun kuruluşu 1996 idi Kardak krizi. İki ülkeyi savaşın eşiğine getirmişti. Askerler biliyorsun ufacık kaya parçaları üzerine çıktı Türk ve Yunan askerleri ve karşılıklı orada bakıyorlardı birbirlerine. Bu forum da orada iki ülke arasındaki tırmanmayı görüldükten sonra böyle bir gerilim yeniden yaşanmasın, diplomatik kanallar koparsa bir şekilde bir başka kanal açık olsun. Diplomatik müzakerelerde her zaman söylenemeyen şeyler başka kanallar üzerinden söylenebilsin diye 1998 yılında kuruldu. Ve iki ülkede de aslında resmi görevi olmayan ama iktidarlara ulaşabilecek ve kamuoyunda belli bir konumu olan insanlar bir araya geldi. Şeyi de söylemek lazım, yani Türk-Yunan Forumu bir iki ülkenin resmi organlarının kurduğu bir yapı değil. Dolayısıyla bağımsız bir örgütlenme. Ama bir sivil toplum örgütü de değil. Yani biz bu grup insan burada sadece insanlığın ilerlemesi için iyi şeyler yapalım diye bir arada olan insanlar değil. Biz buna hani diplomaside second track diplomasi derler. İkinci kuşak mı diyelim ona, ikinci yol diplomasisi. O biraz hükümetlerin arkadan yaptıkları görüşmelerdir. Biz buna 1,5 yol diyoruz. Biraz daha farklı olduğumuzu göstermek için. Çağrıda da yani genellikle son yıllarda daha çok Kıbrıs üzerine açıklamalar yapıyorduk. Çünkü Türk-Yunan ilişkileri daha göreli olarak rahat bir süreçten geçiyordu. Ama böyle bir krizli ortamda forumun vazifesi, sorumluluğunun iki ülkedeki liderlere ve halka özellikle itidal çağrısı yapmak olduğunu düşündük. Açıklamada özellikle iki ülkedeki gerginlik artırıcı söylemleri olan, gerçeği çok yansıtmayan ateşli ifadelerden uzak kalmaları, bunları kullananlardan uzak durmalarını, daha çok rasyonel analizleri dinlemeleri gerektiğini, ölümcül bir kazanın her zaman olabileceğini ve bunun iki ülke ilişkilerini beklenmedik noktalara götürebileceğini söyledik. Yine böyle bir kazadan ortaya çıkabilecek çatışmanın sadece Türk-Yunan halkları yıkmakla kalmayacağını, bölgeye de çok büyük istikrarsızlık getireceğini ve aslında iki ülkedeki yöneticilerin esas sorumluluğunun şöyle bir ortamda Covid-19'un tüm dünyayı kasıp kavururken, bununla alakalı ekonomik sorunlar hepimizde büyük bela açmış iken böyle bir gerginliği ve buradan yola çıkarak bir silahlanma yarışını başlatmak olmadığını, daha çok bunları arkada bırakıp gerçek sorun gibi gözüken hepimizin ekonomik refahını yükseltmeye odaklanmaları gerektiğini söyledik. Ve sonunda da tabii liderlere gerginliği azaltmak için her türlü çabayı göstereceklerini umduğumuzu, bu konuda gerekli bir desteği de verebileceğimizi belirttik. Ve enteresan bir şey, forum üyelerinin tamamı, her zaman tamamı her ilan edilen şeye onay vermiyor. Fakat bu sefer tüm forum üyeleri hep birlikte ortaklaşa bu belgeyi onayladık. Dolayısıyla o açıdan da önemli görüyorum ben. Türk-Yunan Forumu normal şartlarda görünen bir yapı değildir. Görünmesi de gerekmez. Öyle diğer işte araştırma merkezleri, sivil toplum örgütleri gibi kamuoyu önüne çıkıp şunu yaptık, bunu yaptık diye açıklayan bir yapı değildir. Sadece iki ülke ihtiyaç duyarsa, iki ülke liderleri, Dışişleri Bakanlıkları ihtiyaç duyarlarsa devreye girip aradaki teması, ilişkileri sürdürmeye çalışan bir yapıdır. Bir de mümkün olursa alternatif çözüm yöntemleri önerir. Yani biz çözüm, bir sorunun nasıl çözülmesi gerektiği önerisini hiçbir zaman yapmamıştır bu forum. Ama o çözümü nasıl bulunacağı, çözüme gidecek yollarla ilgili, nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili bir takım iyi niyet açıklamaları ve girişimleri olmuştur. Böyle de bir açıklamamız oldu. Katkımız oldu mu bilmiyorum son <laughs> gelişmelere. Belki biraz geç bile kaldık açıklamada. Daha erken de yapsak daha da iyi olabilirdi. Ama sonuçta ancak böyle çıkabildi.
Evet, umuyorum sizin de açıklamada temenni ettiğiniz şeyler gerçekleşir diye umalım. Söylediğiniz gibi son dönemlerde birkaç adım oldu. Umarız bu adımlar karşılıklı olur ve en azından gerilim uzaklaşır.
Evet.
Her ne kadar da sorunun kesin çözümü henüz uzakta olsa da en azından gerginlik dolu olmayan zamanlar geçiririz. Hocam çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için. Yani ben en azından iki ülkenin Ege'de başardığı gibi Bern mutabakatına benzer bir moratoryumu Doğu Akdeniz'de ilan edebileceklerini, kendi pozisyonlarından vazgeçmeden anlaşmama üzerine anlaşabileceklerini ve burada çatışmama üzerine anlaşabileceklerini düşünüyorum. Bunu elde etmek için de her iki taraftan gayret sarf edilmesi gerektiğini ve bizim de buna destek vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Peki hocam, çok çok teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Medyascope izleyicileri, bu özel yayınımızda Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Mustafa Aydın'la konuştuk. Ege ve Doğu Akdeniz'deki özellikle Yunanistan'la olan sorunların nasıl çözülebilecek, bir takım gerilim azaltıcı adımlar atılabilecek mi? Bunları konuştuk ve bunun yanında Türk-Yunan Forumu'nun son yaptığı açıklamayı da değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.